Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız bugün?
Teşekkür ederiz. Ben iyiyim.
İyiyiz. Gayet iyiyiz. Bomba gibiyiz.
Şahsım adına gayet iyi olduğumu söyleyebilirim.
Sadece merakla konuyu bekliyoruz. Konu nedir?
Bugünkü konumuz çok bomba bir konu. 90'lar konusu.
Oo, bildiğimiz yerden çıktı Hakan.
Biliyorsunuz
90'lar bomba sattan mı?
<laughs> Evet, Irak Savaşı.
bu aralar 90'lara insanlar çok fazla merak salmış durumda. Sizce bunun sebebi nedir?
90'lar çok müthiş bir eğlenceyi barındırıyordu. YouTube'da da 90'lar videosuna girenler hep diskotek <laughs> görüntülerinin saçmalığından dem vuruyor ama.
Bu arada bak 90'lar müziği falan demişken şöyle bir şey de olabilir. Hani gazete okumak diye falan bir şey vardı. Magazin kültürü vardı. Şu an günümüzde pek kalmadı.
Tabii tabii tabii.
O yüzden magazin programlarında bu popstarları falan görünce o yüzden onların şarkıları da daha fazla yayınlanırdı.
Hı hı. Tabii tabii.
Magazin kültürünün bayağı azaldı ya da ben takip etmiyorum hala faal bilmiyorum ama sonuçta bana denk gelmiyor. Bu da aslında bayağı bir geri çekiyor. Hani bu popstarların yüzünü göremiyoruz. O zaman daha çok görürdük.
Ya
Magazinlerin çok fazla oluşu mu şu an olmayan şey?
Ya televolevari programlar olurdu. Böyle işte popçuları mopçuları takip ederlerdi.
<laughs> sporla karışık magazin dünyasının bilinmeyenleri. Den ten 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 değil mi?
Gibi.
Televole.
Şu an bir popstar söylesene bana.
Şu an bir popstar söyleyeyim mi?
Sen söyleme ya, senden çıkmaz.
<laughs> Şahin Kendirci.
Ya şöyle
Senden alalım. Şu an bir popstar söyler misin?
Popstar.
Tabii.
Tarkan.
O zaten 90'ların popstarı.
Tarkan. O artık
Şu anların popstarı.
Ha.
yeni. Şahin Kendirci.
Yok. Sanırsam yok ya.
Ya olanlardan bir tanesini seç.
Düşüneyim.
Şu an benim de aklıma gelmiyor.
Altın çocuk.
Melek Mosso atıyorum. Tamam mı?
Yok.
Hani nerelerde nasıl görüyoruz? Magazinde ne kadar var? Eskiden her hafta televizyondan başka da bir şey olmadığı için televizyonu açıyordum, bunları izleyebiliyordum.
Tabii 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 tabii. Poster asıyordum. Mesela poster asmak diye bir durum vardı.
Mükemmel bir şeydi ya.
Odana sevdiğin starın posterini açarsın.
Çağatay Ulusoy.
<laughs> O da yakışıklı çocuk, evet. Hakkını verelim.
O kim ya?
O kim mi? Bilmiyor musun Hakan?
Adı, adını <laughs>
<laughs> Muhafız. Hakan Muhafız Hakan'ı bilmiyor. Neyse.
Adını Feriha Koydum dizisi vardı bir zamanlar.
Hmm, onu bilmez o.
Benim lise zamanlarıma denk geliyor sanırım.
Zor. Hmm. Ama 90'lardan bahsettiğimiz için posterin ötesinde bir de şey vardı. Mesela konsere gitmek vardı. Yani biz şu anki konserlerden çok farklı. İnsanlar gördükleri zaman heyecanlanırlardı.
Tabii. Şu an konserlere ne için gidiliyor biliyor musun? Etkinlik olsun diye. O zaman etkinlik olsun diye gitmiyordun konserlere.
Evet, onun tadını alamıyorlar.
Hani bir etkinlik olsun hadi konsere de gidelim değil. Hani merakla, istekle gidip heyecanlanacağın bir olaydı. Hani sırf etkinlik, hani şu an mesela konsere mi gidelim veya başka bir etkinlik koy yanına,
Tabii.
Sinema.
sinemaya mı gidelim arasında tercih yapıyorlardı. Öyle bir durum değildi.
Çok ilginç bir şey söyleyeyim. 90'larda sinema bayağı gerilemişti.
Evet.
Ya bizim zamanımızda Titanic, <coughs> benim hatırladığım işte Titanic, Speed.
80'den sonra.
Hani bu dönemlerde birazcık atılım yaptı.
Tabii.
Ya ondan öncesinde bayağı bir sinemanın bir çöküş yılıydı ya. Bilmiyorum televizyondan dolayı mıydı ya da insanlar hani alternatifleri daha da arttığı için miydi?
Yani bizim zamanımızda, yani çocukluk zamanımızda özellikle Susam Sokağı izler miydin?
Bayılırım Susam Sokağa.
Ben onun ismini çok duydum, Susam Sokağı. Acaba ben izledim mi?
Aha. İngilizcesi de Sesame Street'tir. Benzerini Türkiye'ye uyarladı TRT ve çok başarılı oldu. Orada mesela minik kuş var. Kocaman ama minik bir kuş. Küfede yaşayan neydi?
Kurabiye canavarı,
Pırtık. Ha o şeyler. Bir de puppetlar. Ne oluyor? Ne deniyor puppet? Kurabiye canavar.
Edi Büdü falan gibi şeyler.
Şu şey var ya, yukarıdan oynatılan puppetlara ne deniyor?
Kukla,
Kukla.
Ha, kuklalar vardı. Mesela Kermit, kurbağa Kermit.
Kermit, Yeşil,
Onu, ne dedin? Kurabiye canavarı.
Kurabiye canavarı, Edi Büdü.
Edi Büdü. Aha.
Edi Büdü.
Bir de şey vardı, hatta meşhur şarkıları vardı. Bir tane Mana Mana. Mana Mana. Hatırlar mısın?
Hatırlıyorum tabii canım, onun muhabbeti çok döndü.
Çocukluğumuzda sayı saymayı, kelimeleri, konuşmayı, güzel ahlakı biz Susam Sokağı'ndan öğrenmiştik.
Çok düzgün bir Türkçeydi değil mi?
Kesinlikle. Ve orada oynayan insanlar da çok güzel insanlardı ya.
Sonra insanlar
Yani o dönemin sanatçıları diyelim daha çok.
çizgi
Biraz daha bu konularda yetenekliydiler ve nasıl konuşmak istediklerini bize yansıtabiliyorlardı. Tane tane. Ben izlediğimde bile şu an heyecanlanıyorum. Yeni bir şey öğretirdi her gün. Yani şimdi bakıyorum, tamam hani bunları normal çocuklar 2 dakikada öğreniyor diye düşünüyoruz ama o zaman öyle değildi. Sayı saymak bile bizim için belaydı.
90'ların 90'ların yansımalarını bir de 2000'lerde de çok görüyorduk ya. Ben mesela izlediğim çizgi filmlerin işte 90'lar ya da eski olduğunu falan sonradan öğreniyordum.
Çok.
Hani yeni çekim zannediyordum. Susam Sokağı'na benzeyen bir şey daha vardı. Neydi o? Gece Bahçesi miydi? Onun içine de böyle o tarz bir şey serpiştirmişlerdi, kukla falan.
Hmm. Bizden sonra bir de Teletubbies falan çıktı böyle.
Tabii.
Tinky Finky Lala.
Karınlarında televizyon olan çocuklar.
<laughs>
Sonra yasaklandı o bir dönem. Niye yasaklandı?
Ya ona bakılırsa şirinler bile komünizm şeyi diye yasaklanıyordu yanılmıyorsam.
Bilmem mi? Hmm. Şirinler de çok tatlıydı ya. Süperdi.
Tabii canım.
Ama yani bizim çizgi filmlerimizden Tsubasa'ya tek geçerim abi.
Birçok soru işareti vardı. Mesela Şirin'e bir tane.
Evet. Şirin Baba da bir tane yetişkin. Başka yetişkin de yok.
Diğerleri nasıl?
Şirin Baba'nın kafası kırmızı. Diğerlerinin beyaz.
Şirinleri hep izler miydiniz bu arada?
Hep izlerdik. Flintstones.
O ne?
Jetgiller.
Tabii.
<laughs> Ben yabancı kaldım biraz.
Daha şeylerde taş devri.
Flintstones taş devri.
Fred
Taş
Fred Çakmaktaş.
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 Evet.
Biliyorum.
Fred Çakmaktaş, Vilma Çakmaktaş.
Flintstones, meet the Flintstones, where the yabba dabba do time.
Daba daba du time ya ya ba daba du. <laughs> Tabii biz böyle saçma sapan, daha doğrusu sizin kuşağın saçma sapan gelen ama bize 90'ların gözü yaşlı. <laughs>
Gölgelerin gücü adına He-Man.
Yo, bence gayet Diye.
She-Ra.
He-Man mükemmel ya.
Bilmem.
He-Man'deki adamın adı neydi? İskeletor Fatih Terim mesela. Çok güzel. İskeletor diye bir şey vardı. Bizde İmparator Fatih Terim var.
İskeletor.
Ben onları birbirine getiriyordum İskeletor diye. İskeletor mükemmel. Ondan sonra Orko.
Orko.
Orko?
Havada duran zımbırtı.
Şeyin adı neydi? Atının adı neydi?
Atılgan.
Atılgan. Önce Titrek.
Titrek.
He, Titrek Atılgan'a dönüşüyor. O kılıçla çarpıyor.
Hayvan mı bunlar?
Bu panter mi? Yeşil panter. <laughs>
Ya böyle Superman gibi düşün böyle.
Şey, pembe panter mi?
Yeşil.
Dönüşüyor böyle <laughs> oluyor.
Yeşil ama aslan desek değil, kaplan desek değil.
Şey ya o kaplan.
Kaplan işte ya.
Ama yeşil kaplan.
Çok iyi.
He, kaplan. Berlin panteri. <laughs>
Bir de şu arabaların birleştiği vardı. Robot oluyordu. Neydi o?
Voltran.
Voltran.
O evrenin koruyucuları. Bir araya geliyorlar. Sen kafasını oluştur, ben kolları oluşturuyorum. Üç defa Voltran, Voltran, Voltran.
Araba mı oluyordu?
Gaza geldi ya lan.
<laughs> Oğlum ben çok heyecanlanırım 90'larda.
Adam yaşadı.
Şey geldi aklıma siz böyle demişken.
Araba değil, robot oluyor. İnsan gibi dövüşen robota dönüşüyor.
Arabalar birleşiyor, devasa robot oluyor. Hani şimdi Transformers var ya.
Onun gibi bir şey.
5 Transformers parçası birleşip bir büyük robot olduğunu düşün.
Tabii o.
Değişik.
Müthiş ama müthiş anlattın değil mi?
Onun müziği bile beni heyecanlandırır var ya. Nefisti ya. Sen de iyi anlattın lan hakikaten.
Şey vardı bir de 90, ne kadar 90'lar bilmiyorum ama Benten vardı sanki bir ara.
Yok, o bizde değil.
Sonradan mı çıktı?
Çok çok sonra. Bizde şey vardı, Tenten.
Sen kendini çok zorlama.
<laughs> Bizde Tenten vardı biliyorsun değil mi?
Bizde Tenten vardı.
Peki o zaman arkadaşlar.
Sınıf sınıf Red Kit.
<laughs> Sizden 90'lar dönemiyle ilgili şey de alalım o zaman. Oyunlar hakkında biraz bilgi alalım. Ne oynardınız mesela?
Çocuk oyunları.
Tetris. Game Boy icat olduğunda.
Tetris bende de vardı.
Hı hı.
<laughs> Tetris.
Ha sen böyle mahalle oyunlarından
He.
Sen Game Boy'un ne olduğunu biliyor musun?
bahsediyorsun.
Game Boy.
Hayır.
Şöyle elde bildiğin telefon gibi oynanan, bilmeyebilir.
Biliyordur ya. Tetris metris var içinde böyle.
Tetris'i biliyorum.
Tamam.
Ha?
Sağ sol indiriyorsun.
O şey içinde su olan halka olan <laughs> oyun ama.
Ona <laughs> biliyor biliyor bak. X kuşağı. Anlatamıyorsun.
Ya onlar hala satılıyor ya. Bazı boş boşçularda falan.
Olabilir. Belki ben de biliyorumdur.
Böyle küçük bir şey pilli.
Abi
Küçücük ekranı var böyle.
Tamam.
Ekran böyle MS-DOS gibi eski. Onu nereden bilecek diyeceğim. Neyse. <laughs>
sen sanal bebeği anlatsana. Hadi bunu anlat.
Nasıl anlatalım onu?
Sanal bebeği biliyor musun?
Yani anlatırsanız öğrenirim.
Öldüğü zaman yeniden başlatmayıp gömdüler.
<laughs>
Hatırlıyor musun?
Ciddi misin ya?
Sanal bebek mi?
Müthiş.
Sanal bebek var, tamam mı?
80'lere gitmediniz değil mi? Tamam.
90'larda Çinliler bir tane şöyle alet yapıyorlar.
Ha, tamam.
Aletin içinde bir bebek var. Sen bu bebeği belirli saatlerde besliyorsun, uyutuyorsun, işte gezdiriyorsun, eğitim veriyorsun. Eğer düzgün yapamazsan ya çocuk ölüyor ya evden kaçıyor.
Ne güzel ya.
<laughs> Mükemmel.
Günlük sorumluluklarım var. Basit.
Mükemmel.
Hı. Fakat Çinliler bunu ciddiye aldılar. Sanal bebeklerin içindeki çocuk öldüğü zaman tekrardan oyunu başlatabilirler ama başlatmayıp bunu gömdüler.
Mezar yaptılar. Gerçekten bizimle dalga geçiyorlar ortak. İnanamıyorum.
Çok özür dilerim.
Cidden cidden yok yok. Dalga geçmen güzel de. Lan biz bunu niye bu kadar ciddiye almışız hakikaten sanal bebek. Herkesin sanal bebeği olamıyor bu arada. Babasının parası olup da bu Çin sanal bebek şeyini. Sanal bebek deyince insanın aklına başka şeyler geliyor bizim zamanımızda ama. Ya bizde öyleydi.